Senin ne işin var o evde?
Benim şu anda tek derdim var, o da Cihan. Senin Macit'inle uğraşamayacağım.
Ne işin var senin o evde?
Ben sana o kızdan uzak dur dedikçe...
Neriman hakkında.
Neriman kim?
Arcaoğlu ailesi seni istemiyor.
Evet.
O adamlar kimdi Şahika?
Cihan'ı kim bıçakladı? Şahika, ben annen değilim.
Ben de Neriman değilim Şinasi.
Kimden kaçıyorsun Şahika?
Bulun lan onu! Öldürün!
Hepimizin hayatı tehlikede.
Benim artık ailem yok Macit. Parçalandık biz. Macit'i görmem lazım.
Resmen aşık oldum.
Benim paramı Neriman yüzünden harcayamazsın.
Şinasi benim arkadaşım.
Sana aşık bir arkadaş.
Sen beni kıskanıyor musun?
Evet, kıskanıyorum.
Neriman benim kanımı emiyor. Neriman'ı istiyor musun?
Sen gerçekten çok tehlikelisin. Sarıl bana.
Fatih Harbiye yeni bölümüyle 11 Ocak Cumartesi akşamı Show TV'de. Show başlıyor.